Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Niye böyle başladım? O kadar fazla başlamadım. 3 seviye belediye bina, sonra klan kalesi, sonra işte bunları açtım işte. Topları açtım, duvarları açtım. Şöyle yükseltebiliyor muyum? Arkadaşlar şunları iki seviye yapalım. Güç korunmalı. Bu ne? Evet, klana katıl. Hadi biz bir klana katılalım. Nerede? Hangi? Ejder ya. Şimdi ondan ihtiyaç isteyelim. Savunmamızda. Oh, havan bizde var bir. Bombaları şuraya basabileceğiz. Şimdi bunu 3 seviye yaptım. Onu 4 seviye yaptım. Okçu basılan. Fullledim yani. Klan kalesi. Şerefsiz. Tam bir şerefsiz. Şimdi ne yap? Oyun dondu lan. Arkadaşlar bir saat biz bunu yükseltelim. Bir günlük kalkanımız var. Abi bak. Bu çok iyi. 32, 35 günlük. İşte burada böyle. Videomu çekiyorum. Ha bu arada Mobizen'i indirirseniz video çekebilirsiniz. Bunun da videosu gelecek bugün. Sakın YouTube'da izleyin.
Çok güzel görünmüyor mu ya? Şimdi bir şey olsun. Gözümü sildim. Ben öyle üç tahtanın üzerinde öyle bir büyük. Şimdi ben şuraları şöyle okçuları bırakırım, onlar halleder. Sonra geri kalanları alır adam almama. Buraya okçuları bırakırım. Şuraları da bırakırım. Aslında buraya alabiliriz. Şuraya alabilirsek. Abi mal okçular, mal mal. Dev lazım bize. Mal mal mal. Her Clash of Clans karakter birine çıkar. Bugün Slime Rancher gelebilir. Ondan dolayı siz de abone olun sadece Slime Rancher'ı da izlemek için. Fazla bir şey yapmayacağız zaten. Kupam acayip az. Lige bile giremedik. Şimdi şunu kaldıralım. Bir tane inşaatçı da boşa duruyor vallahi. Şunu kaldıralım. Gitti. İçinden zümrüt. Bunlar bak, bu ağaçlardan efsane taş çıkıyor bakın. Nerede çıkıyor bu? Ne çıkıyor? Saat. İnşaatçı kulelerini yükseltebiliyoruz aslında. Yükseltiriz. Bedava yükseltiriz. Yükseltemiyoruz. Saniyelik satma ama bunları da yani. Bunlar da gelir. İşte bunu biz 4 seviye yapınca çok güzel bir şey olacak. Yeni güncelleme geldi. Gemi. Arkadaşlar video burada bitireceğim çünkü video uzun olmadı. Şimdi benim bu aslında bilgisayar tablet. Yani bu tableti bilgisayar şeklinde kullanabiliyorsunuz. O hali bulmam lazım. Ondan sonra Minecraft çekeceğim.
Çok güzel olacaktır arkadaşlar. Bu video sizden tam sana 500 like bekliyorum. Hadi görelim Emre. Hadi görelim Muhammed'le. Allah salla gitsin ya böyle like. Hadi. Güveniyoruz size. Ve bye bye.